Merhabalar sevgili hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere böyle desenli yazmama harika bir model çıkardım. İğne oyasından tığ oyasına çevirdim. Yazmam lacivert rengi, içindeki renkleri kullanarak harika bir model oldu. Hemen şöyle ip numaralarımla başlayayım. Altın Başak 455 numara yazmamla birebir aynı. Bu da Leylak markası 786. Diğerleri Altın Başak 581, 328, bu da 696. Altı battısını 3 zincir çekerek yaptım. Tığım 21 numara. Şöyle göstereyim hemen hanımlar. Lacivert yazmama böyle çok güzel iğneden tığa bir model çıkardım. Daha iyi anlaşılır olabilmesi için ben şimdi açık şöyle hemen göstereyim. Bebe mavisi yazmama modelimi anlatarak sizlere göstereceğim. Bu açık renkli yazmama yapacağım hanımlar. Belki burada çok anlaşılır olmayabilir. Böyle dediğim gibi içindeki renkleri kullanarak çok güzel. Hatta buradaki çiçek kısmını sizlerle yapalım. Bu yaprak kısmını da açık yazmama yapacağım. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hemen şöyle, hatta buradaki modelimi de şöyle ekrandan görünsün. Ekranımızı yakınlaştıralım. Sizler için daha iyi anlaşılır olabilmesi için lacivertte çok belli olmuyor koyu renklerde. İlmeğimi yaptım. Herhangi bir tığ battısının içinden başladım. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, yine sıradakinden kapattım. Böyle 3 tane yaptıktan sonra bu kadar yeterli zaten. Tığımı iki defa doluyorum. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce bir, sonra 2, 2, 2 çıktım.
Hemen trabzan altından bir sık iğne ile burayı sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir. Aynı tığ battısını, pardon hanımlar, trabzan altından kapattım. Tekrar 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir aynı yerden kapattım. 10 zincir aynı yerden kapattım. 1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir yine aynı yerden kapattım. 4 oldu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 zincir aynı yerden kapattım. Böyle 5 tane yaprak uyguladım. 1 2 3 4 5 böyle rahatlıkla yetişebilecek şekilde, hatta 6 zincir çekiyorum. En son yaptığım kipriğimin içinden kapattım. 1 2 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. 3 zincir sıradakinden kapattım. En sonu boş bırakıyorum. 1 2 3 zincir dönüyorum düz kısmını ilk boşluktan kapattım. 1 2 3 4. Şimdi 4 zincirle devam ediyorum. 1 2 3 4 zincir sıradakinden kapattım. 1 2 3 4 zincir. Burada en son 6 zincir çekmiştim. Hemen şöyle göstereyim. Şuradaki hemen aradan şöyle aradan girdim. Burayı kapattım. 1 2 3 dönüşlerde de 4 zincirde çekebilirsiniz hanımlar. 4 zincir çektim. Yine ilk boşluktan kapattım. 1 2 3 4 zincir. Yine sıradaki boşluktan kapattım. 1 2 3 4 zincir. Sıradaki boşluktan kapattım. 1 2 3 4 zincir. En son dönüşte çektiğim Zincirimin içinden tekrar kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum. Böyle iki sıra yaptıktan sonra hatta buradaki çiçeklerimizi de tutturduk. Onunla beraber 3 oldu. Bir zincir çektim. Dönüyorum. İlk boşluğumun içinden 1, 2 sıkı iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı boşluğumun içinden kapattım. Yanına bir sıkı iğne, diğer boşluğuma geçtim. 1, 2 sıkı iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Yanına bir sıkı iğne, diğer boşluğuma yine geçiyorum. 2 sıkı iğne, 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Aynı boşluğum içinden tekrar kapattım. Yanına bir sıkı iğne, son dönüş kısmında çektiğimiz 4 zincirin içine bir sık iğne ile giriş yaptım. Buraya bir tane sık iğne yapıyorum. 2 tane yapmıyorum. 3, 4, 5 zincir. Aynı boşluktan tekrar kapattım. Bu şekilde yaptıktan sonra bir ikinci tığ battısından buraya sabitliyorum. Buraya geçiş yapıyorum. Eğer burası böyle gergin bombeli gibi olursa ya da hanımlar, üçüncüye de bu şekilde geçiş yapabilirsiniz. Şimdi daha rahat oldu sanırım. Şöyle, evet. Daha sonra 1, 2, 3 zincir, sıradaki tığ battısından kapattım. 3 zincir, sıradakinden kapattım. 1, 2, 3 zincir, sıradakinden kapattım. 3 zincir, yine kapattım. Ara mesafesini ben 4 tane tığ battısı atlayarak yine tığımı 2 defa doladım. Bir tığ battısı boş bırakıp ikinciden girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 çıktım. Burada yaptığım işlemi burada da tekrar yapıp modelimize devam ediyoruz. Şimdi de lacivert yazmamın üzerine çiçeğimi yapacağım. Umarım anlaşılır olmuştur hanımlar. Tekrar göstereyim şöyle. Dediğim gibi şuradaki kısmı kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben burada ikinci tığ battısına sabitledim. Burada da tığ battısını üçüncüye sabitledim. Burayla alakalı hanımlar, daha rahat bir görüntü olabilmesi için şöyle çok güzel görüntüsü oldu. Lacivert de çok belli olmasa da Şimdi bu çiçek kısmını da yeşil ipimle yapacağım. İlmeğimi yaptım. Buradaki kenarda bıraktığım zincirimin içinden girdim, ipimi sabitledim. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir çekiyorum. Kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. 1 2 3 4 5 6 7 8 zincir kapattım. 4 tane oldu. Bu kadar yeterli. Bir zincir çektim. İpimi kestim. Şu şekilde yazmamın içindeki renkleri kullanarak böyle harika bir model çıkardım hanımlar. Ekran gerçekten hem bulanık, tam net göstermiyor. Dediğim gibi harika bir rengi var. Şöyle içindeki renkleri de kullandım. Çok güzel oldu. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.